Bölge Müdürü Sayın Abdülmenap Esko, Kaymos Derneği Başkanı Sayın Hasan Arapoğlu, Sayın İbrahim Sucu, Sayın Batuhan Karaca, Kayseri Mobilyacılar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ercan Sarıkaya'yı alkışlarla davet ediyorum. Nikah akdimizi gerçekleştirmek üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç Beyefendi'yi nikah kürsüsüne arz ediyorum.
Saygıdeğer davetliler, öncelikle bir kez de ben her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Hayırlı akşamlar diliyor. İnşallah kıyacağımız bu nikahın şimdiden hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Birbirine yakışmış pırıl pırıl iki tane gencimiz. Allah bağışlasın. Bu arada tabii şahitlerimiz sizlerle paylaşıldı. Ben tekrar burada okumayacağım. Şahitlerimizin hepsi birbirinden değerli. Ayrıca değerli milletvekilimiz Murat Bey de şahitlerimizin arasında bizlere eşlik ediyorlar. Kendilerine milletin vekili olarak ayrıca hoş geldiniz diyoruz. Şahitler hazır, gençler hazır. Az önce sordum, heyecan yok sayılır dediler. Varsa erteleyelim dedim. Aman ha dediler. Onun üzerine vebal benden gitti. Bismillahirrahmanirrahim diyor. İnşallah kolay bir soruyla Gülnur hanımefendiden başlıyoruz. Gülnur Hanım, hiç kimsenin etkisinde ve baskısında kalmadan kendi rızan ile Ahmet Duran Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şimdi de Ahmet'e soruyoruz. Ahmet Bey, sen de hiç kimsenin etkisinde ve baskısında kalmadan kendi rızan ile Gülnur İlhan hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Çok değerli şahitlerimiz, her biriniz ayrı ayrı bu iki net ve berrak evet seslerini duydunuz. Şahitsiniz. Ben de sizlerin şehadeti, kıymetli davetlilerimizin huzurlarıyla Medeni Kanun bana verdiği yetkiye dayanarak bu iki güzel gencimizi eş ilan ettim, karı koca ilan ettim. Cenab-ı Allah mesut bahtiyar eylesin.
Kayseri'mizin güzel tabiriyle inşallah bir yastıkta kocasın. Bensimo'da yastık var değil mi? Ercan var mı? Mobilya var da yastık var mı? Vardır değil mi? Evet, Bensimo var mı? Sana sormak lazım değil mi? Evet. <laughs> Efendim Bensimo'dan alacaklar yastıkta kocamayı Mevlam nasip eylesin diyoruz. Tabii bu gençlere ve inşallah bu gençlerden doğacak yavrulara hayırlı uzun ömürler, helalinden bol rızık, insanlığa faydalı ilimler nasip eylesin diye dua ve temennide bulunuyoruz. Ayrıca her zaman göğsümüzü gere gere söylediğimiz ayırıcı Türk bayrağımıza, vatanımıza, milletimize, devletimize ve dinimize bağlı nesiller yetiştirmeyi ve inşallah bu kaygılarla yaşamayı hepimize nasip eylesin diye yine dua ve temennide bulunuyor. Gençlere tekrar hayırlı olsun diyor, tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum. Şahitlerimizin her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada siz davetli dostlarımıza bir kez daha hoş geldiniz diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor, hayırlı akşamlar diliyorum.